Futbol neden izliyoruz? Güzel goller görmek, güzel bir rekabete tanıklık etmek ya da bize ilham verecek güzel hikayelerin peşinden koşup onlara ulaşmak için. Yani kısacası bize güzel hissettirsin diye futbol hayatımızda var. Ama bazen çok küçük detaylar o güzelliği elimizden alabiliyor. Görsel detaylar ne gibi? Formalar gibi. Bu hafta Efsane Enler'de tarihin en kötü 15 forması var. 1994 Dünya Kupası'nda tarihin en güzel iç saha formalarından birini giyen Nijerya milli takımı deplasman formasında ise hayal kırıklığı yaratmıştı. Üzerinde sanki bir tomar dolar saçılmış izlenimi yaratan forma tabii ki listede yerini aldı. Bir de yetmezmiş gibi şortta da aynı dizayn kullanılmış. Bu gözler o kadar rezil formalar gördü ki bu forma dizaynıyla bu listeye girmeyi hak ediyor mu emin değilim. Ancak tanıtımı yapıldığı andan itibaren eleştiri sebebi olan enteresan bir detay var. Formanın omuz bölgesine iyice dikkatlice bakıldığında gözüken gamalı haç görünümündeki çizgiler Lotto'nun da formanın satışını durdurmasına sebep olmuştu. İşte bu sebepten de Fiorentina bu formasıyla bu listede. Moda işte böyle bir şey. Popüler kültürü tamamen ele geçirene kadar kendi içinde de arayışlara düşen Amerika, kot pantolon rengindeki Amerika Birleşik Devletler bayrağı desenli formasıyla 94 Dünya Kupası'nda ev sahibi olarak gövde gösterisi yapmıştı. Olacak iş değil. Bu defa İspanya'dayız. 4. Ligde mücadele eden Deportivo Palencia'da anlaşılan takıma kuvvet çalıştırmak yerine kas dokusu şeklindeki formayı seçmek daha mantıklı gelmiş. Biz de spor yapmak yerine gidip karın bölgesinde baklava çıkaran korse takalım o halde. Farklı olmak, farklı bir şeyler denemek, farklı bir şeyler üretmek her zaman büyük bir heyecandır ama aynı zamanda kendi içerisinde biraz kumar da barındırır. İşte 2002 Dünya Kupası'nda kolsuz formalarla mücadele eden Kamerun'un o kumarı da tutmadı. Her ne kadar sahada Song ve Eto'o ile birlikte hatırı sayılır işlere imza atsalar da formayla maalesef çok iyi anılmadılar. Kaplanlar olarak bilinen İngiltere'nin Hull City takımı bu kaplan algısından oldukça etkilenmiş olacak ki 92-93 sezonunda biz bir şey deneyeceğiz diyerek gözleri kanattı. Kafa karıştıran dizaynıyla listede hakkıyla yer alan Hull City oldu olacak kalecisine de eldiven niyetine Cüneyt Arkın gibi aslan pençesi giydirseymiş. Liverpool taraftarı için 2012-2013 sezonu hatırlamak istemeyeceği bir sezon oldu. Hem Premier Lig'de 24 sene sonra elde edebileceği şampiyonluğu elinden kaçırdı hem de Kırmızılar sezonun bir kısmında takımlarını bu kötü formalarla izledi. Hatta Steven Gerrard'ın ayağının kayıp Chelsea'ye yenildikleri meşhur maçın bir hafta sonrasında umutlarını tamamen yitirdikleri Crystal Palace maçında da maalesef formanın elle tutulur hiçbir yanı yok. Madrid kulübünün Columbia Pictures'la yaptığı anlaşma kapsamında üretilen bu forma sahada Atletikolu futbolcuları birden vizyona girecek Spider-Man 2'nin tanıtımını yapan oyuncaklara dönüştürmüştü. Yani durum şu şekilde. Örümcek Peter Parker'ı ısırınca Parker örümcek adama dönerken Columbia Pictures Atletico'yu ısırdığında da ortaya bu şaheser çıktı.
Kimilerine göre listenin zirvesinde yer almayı hak eden bir tasarım harikası. İspanya 2. Liginde mücadele eden Cultural Leonesa takımının 2014-2015 formasını giyen bütün takım futbolcuları bir araya geldiğinde sanki Michelin yıldızlı bir restoranın garson ekibiymiş gibi gözüküyor. Ama pek futbolcu gibi gözüktüklerini de söylemek kolay değil. Eğri oturup doğru konuşalım. Kulüpler için anlam taşıyan özel günler ya da yıl dönümlerinde o konsepte forma yapmak güzel bir fikir ama nasıl uygulandığına bağlı. Örneğin Beşiktaş'ın 100. yılında giydiği ipli ve imzalı formalarının ikisi de gayet hoştu. Ama bu ne arkadaş? 1860 Münih'in 2010 senesinde giydiği bu forma olacak iş değil ve listedeki yerini sonuna kadar hak ediyor. Kaleciler deli derler. Nitekim bir başka içerikte de en deli kaleciler listesi de zorlamadan yapabiliriz. Ama delilik dediğinizde kişiden kişiye farklılık gösteren bir şey. Alın size delilik. 1994 Dünya Kupası'nda ülkesi Meksika ile boy gösterecek Jorge Campos kendisine verilen milli formayı giymek yerine kendi dizayn ettiği formayla mücadele etmek istedi. Aslında forma çok mu rezil emin değilim ama hikaye çok güzel. Dolayısıyla sonuna kadar 5 numarada Jorge Campos ve Meksika var. Yıllarca annelerin dilinde tüy bitti. Oğlum brokoli ye diye. İspanya 2. Lig takımı La Joya Lorca'da annelerin omzundan biraz olsun yük almak için olacak sezon boyunca brokoli konservesini andıran bu formayla mücadele etti. Şaka bir yana bulunduğu Murcia kentinin simgesi brokoli formasında taşıma kararı alan La Joya Lorca aslında daha önce de benzer bir uygulama yapmıştı. Ama bu forma bambaşka. Bari brokolileri de haşlanmış koysalarmış. Futbol bir sanat ya da en azından sanat seviyesinde işler yapan sanatçılara sahip bir dünya. Ancak başka sanat dallarının futbola olan dokunuşlarının her zaman güzel sonuç vermesi söz konusu değil. Bakınız Bilbao'nun 2004-2005 sezonu formasına. Bask bölgesinden yetişen ünlü ressam Dario Urzay'ın Bilbao'da bulunan Guggenheim Müzesi'ndeki eserlerinden etkilenerek tasarladığı bu formada göz kanatanlardan. Neyse ki Bask ekibi bu formayı sadece sezon öncesi hazırlık maçlarında giydi de milyonlar göz muayenesi masrafından kurtuldu. Dizaynı çok mu kötü? Hayır diyebilirsiniz. Ama hikayesi ve yaşattıklarıyla kesinlikle listeye girmeyi en çok hak eden forma belki de bu. Manchester United'ın 95-96 sezonunda Southampton'la oynadığı ve ilk 45 dakikasını 3-0 geride kapadığı maçın devre arasında enteresan bir olay yaşandı. Sir Alex Ferguson sahada birbirlerini göremedikleri gerekçesiyle oyuncularını ikinci yarıda sahaya lacivert beyaz şeritli 3. dış saha formasıyla sürmüştü. Kırmızı Şeytanlar gri forma sonrasında oynanan o 45 dakikayı 1-0 önde kapasa da sahadan 3-1 mağlup ayrılmıştı. United o formayla 4 maçta galibiyet yüzü görmedi. Şimdi dürüst olmak gerekirse aslında şu ana kadar izlediğiniz formaların içerisinde sırasını, sıralamasını, bulunduğu konumu sorgulayan, eminim daha yukarıda olması lazımdı, daha geride olması lazımdı dediğiniz formalar olmuştur ama bence artık arkanıza yaslanmanızın vakti geldi. İnternet bağlantısında sorun mu var, gözlerim mi bozuldu yoksa Dallas dizisini mi açtım diyebilirsiniz ama bunları demeyin çünkü gerçek skandal geliyor.
1978'de kurulup aynı sene içerisinde kapanarak futbol dünyasının en kısa ömürlü kulüplerinden biri olan Colorado Caribeos'un mirası ise hala bugünkü değerini koruyor. Kullanılan fontundan rengine, logo tasarımından göğüs bölgesindeki kovboy püskülüne kadar dikkat çeken bu forma ve Colorado Caribeos listenin en tepesinde. Uf, gözlerim kanadı resmen ya. Ve listenin zirvesinde sizin de izlediğiniz gibi Colorado Carabeos'un 1978 senesinde giydiği o rezil forma vardı. Ama tabii hayatımızda güzel formalar da yok mu? Var. İşte onlardan bir tanesi. Arkadaşlar şu anda YouTube kanalında 80 bin aboneye artık ulaşmamıza gerçekten ramak kaldı. Çok az kaldı. Arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk ve karar verdik. 80 bin abone oluşumuzu bence küçük çaplı bir kutlamayla abonelerimizle paylaşalım. Ne yapalım? Üzerimizde o görmüş olduğunuz bu formayı sizlere hediye edelim. Bunun için yapmamız gereken, Tokyo'cum sakin. Bunun için yapmanız gereken bu videonun altına en kötü forma etiketiyle birlikte size göre bugüne kadar en kötü olan formayı bizimle paylaşmak ve sonrasında da 80 bin abone olduğumuzda da çekilişin sonucunu beklemek ve Liverpool'un bu sene işte bu harika formasına siz de hak kazanabilirsiniz. Efsane Enler'den bu hafta bu kadar. Hoşça kalın.